Evet gençler, şimdi oran orantı ile ilgili dört adet sorumuz var. Bunlara bir bakalım. Evet. Şimdi birinci soruda iki tane kesirli ifade verilmiş, birbirine eşitlenmiş. Burada içler dışlar çarpımı yapabilirsiniz. Doğru orantı yapabilirsiniz. Birden çok çözümü var bunun. Ben iki tane çözüm yapacağım. Birinci çözüm içler dışlar çarpımı. beş ile dokuzun çarpımı kırk beş. üç ile a artı ikinin çarpımına eşitmiş. Ben bu üçü buraya dağıtırım, cebirsel ifadelerden dağılma özelliğinden hatırlayalım. üç a artı altı eşittir kırk beş. Artı altı buraya eksi altı diye geçer. kırk beşten çıkarırsam otuz dokuz kalır. üç a eşittir otuz dokuz. Her tarafı a'nın yanındaki katsayıya bölersem ben a'yı bulmuş olurum. Buradan a kaç gelir? otuz dokuz bölü üçten on üç. Bu birinci çözüm. İkinci çözüm daha kolay. O da şöyle. üçün kaç katı bu? üç katı. Bu da beşin o zaman üç katı olacak. Çünkü aynı orana sahipler. Bunların ikisi de aynı oran, yani k orantı sabitine eşit olduğu için aynı orana sahipler. üçün üç katı, beşin üç katından a artı iki bizim ne olacak o zaman? on beş. Demek ki buradan a yine ne gelir? on üç. Bu da kısa bir çözüm. Şimdi geldik şu yandaki soruya. X üç, x bölü y üç bölü beş, y bölü z dört bölü yedi. Bu çok klasik kitaplarda çıkan kıl tüyü sorular, özellikle yazılarda filan da çıkıyor. Şimdi burada x'in karşısında üç, y'nin karşısında beş var. Y'nin karşısında dört, z'nin karşısında yedi var. Burada y'ler ortak ama gördükleri sayılar ortak değil. Demek ki ben bunları ortak hale getireceğim. Y'nin karşısında burada beş var, burada dört var. Yani y burada beşin katı, burada dördün katı. Hem beşin hem dördün katı olan sayımız kaç? yirmi. Demek ki y yirminin katı olacak. beş ile dördü çarparak buldum. Ortak katlarını aldım diyelim. O zaman ben y'nin yerine şurada yirminin katı yirmi k yazarsam x buradan, bakın burada beşin dört katı bu. X de buradan üçün dört katından ne gelecek? on ikinin katı. E, y'ye biz yirmi k demiştik. dördü beş ile çarparsam yirmi k olur. Demek ki yediyi de beş ile çarpacağım. Ne gelecek? otuz beş k. Şimdi bu x artı y artı z'yi bize yüz elli dört vermiş. Yerlerine yazalım. X'e on iki k demiştik. Y'ye yirmi k demiştik. Z'ye de otuz beş k demiştik. Toplamda yüz elli dört. Gördüğünüz üzere buradaki bütün değişkenleri tek bir değişken cinsten, yani k cinsten yazabildik. Toplarsak yirmi, elli beş, altmış yedi K gelir. Biz buraya yüz kırk dört diyelim. Sayımız tam çıksın, hiç zorlanmayalım. Hatta yüz kırk dört değil yüz otuz dört diyelim. Soruda kesirli çıkıyordu cevap, şimdi hatırladım. yüz otuz dört dersek buradan K bizim kaç gelir? iki. X bizim on iki K'ydı, o zaman X yirmi dört. Y bizim yirmi K'ydı, Y'miz kırk. Z'miz de otuz beş K'ydı. iki ile çarparsam K yerine iki yazıyorum burada. yetmiş. Sağlamasını yapalım. yüz on, yirmi dört daha yüz otuz dört. Gördüğünüz üzere bu şekilde. Şimdi geldik şu soruya. Bir dede elindeki altmış T L yaşlarıyla orantılı üç, dört, beş yaşlarındaki üç torununa orantılı diyor. Bakın doğru orantı dememiş, orantılı demiş. Problemlerde böyle gelir. üç torununa paylaştırmak istiyor. Kaçar T L alırlar diyor. Şimdi biz problemlerde bir önceki videoda ne demiştik? Tek değişken cinsine yazılmak istenirse orantı sabiti K cinsine yazarsak bu K cinsine yazdığımızda çarpım durumunda yazılır. Bir önceki videoda çarpım durumunda dediği bu. Nasıl çarpım durumunda yazıyoruz? Şimdi yaşı üç yaşındaki olan çocuk üç K kadar para alır. dört yaşındaki çocuk dört K kadar para alır. beş yaşındaki çocuk beş K kadar para alır. Bunların toplamı on iki K yapar. E, dedenin elinde de altmış T L para vardı. Yani altmış eşit olur. Buradan K'mız kaç geldi? beş. Yani ben çocuklarla ilgili sadece yaşlarını bildiğim için ben bunları tek değişken yazarken K cinsinden yazdığımda çarpma durumunda yazıyorum. Bakın şununla karıştırmayın. Doğru orantıda hani bölme durumunda yazıyorduk diye karıştırmayın. Orada iki çokluk bölme durumunda yazılır. Burada tek bir tane çokluk var. O yüzden bu çoklukları birbiriyle bağlantılı şekilde yazacağım için K cinsinden yazmam gerekiyor. Ben K'yı bulamadan, bulmadan çocuklar kaçar T L alır bilemem. Şimdi K cinsinden yazarken unutmayın, tekrar yineliyorum. K cinsinden yazarken çarpım durumunda yazılır doğru orantıda. Yazdım. on iki K eşittir altmış. K kaç geldi? beş. E, üç yaşındaki çocuk üç K kadar para aldıydı. K yerine beş yazarsam on beş T L para alır. K yerine beş yazdığımda yirmi T L para alır. K yerine beş yazdığımda bu da yirmi beş T L para alır. E, orantılı olduğunu, yani doğru orantı olduğunu nereden anlarız? E, beş yaşındaki çocuk yaşı en büyük olduğu için en çok para alacak. Gördüğünüz üzere en çok parayı almış. üç yaşındaki en küçük olduğu için en az parayı da bu almış. Mantık bu şekilde gençler. Unutmayın, K doğru orantıda çarpım durumunda olur. Şimdi geldik bu soruya. Ersen elindeki beş yüz yirmi T L'yi iki, üç ve dört yaşlarındaki çocuklara yaşlarıyla ters orantılı olacak şekilde dağıtıyor. Kaçar T L alırlar? Dikkat edin. Ters orantılı diyor.
E, bir önceki videoda ters orantıda çokluk tek bir cinsten yazılıyorsa bölme cinsinden yazılır demiştim. Bölme cinsinden yazdırmak şu şekilde. Şimdi burada çocuk iki yaşında. Demek ki bunun alacağı para K bölü iki lira. Bunun alacağı para K bölü üç lira. Bunlar birer kalıptır gençler. Bu da K bölü dört lira. Topladığımızda kaç lira alıyormuş? beş yüz yirmi lira. E, paydaları eşitleyeceğim. Bunu dört ile, e, on iki ile eşitlediğim için pardon altı ile, bunu dört ile, bunu üç ile. altı K, dört K, üç K bölü on iki. Paydamız ortak olduğu için tek bir cinsten yazdım. beş yüz yirmi. altı, dört, üç, on üç K bölü on iki eşittir beş yüz yirmi. Şimdi sadeleştirme yaparsak on üç beş yüz yirmi böler, buradan kırk kalır. Aynı taraftalarsa ise bunun altında gizli bir vardır. Aynı taraftalarsa taraflar birbirini sadeleştirebilir gençler. Alt alta ise de sadeleştirebilir. Bu bölmenin pratik kuralıdır. Bunu unutmayın. E, on iki buraya çarpım durumunda geçer ya da içler dışlar çarpım yaparım. K buradan kaç gelir? dört yüz seksen. Şimdi K'yı buldum. Tek tek bölüp yazalım. dört yüz seksen bölü iki iki yüz kırk T L. dört yüz seksen bölü üç yüz altmış T L. dört yüz seksen bölü dört yüz yirmi T L. Bakın gördüğünüz üzere çocukların yaşlarıyla ters orantılı geldi. En küçük çocuk en çok parayı aldı. En büyük çocuk en az parayı aldı. Unutmayın, ters orantıda K cinsinden ya da X cinsinden, Y cinsinden, A cinsinden, B cinsinden fark etmez. Tek değişken cinsinden yazıyorsanız bölme durumunda yazacaksınız. Ve bölmede değişkeni sayıya böleceksiniz. Yani değişkeni çocuğun yaşına ya da verilen, e, sorudaki ifadenin sayısına bölecek şekilde yazacaksınız. K bölme durumunda olduğu dediğim buydu aslında.